Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Merter'den devam ediyoruz efendim. Ve sizler için M R D Denim adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda Mehmet Özdemir bulunuyor, firma sahibi. Şimdi çalışmaları hakkında bilgiler alacağız kendisinden. Merhaba.
Merhaba,
Sizi tanıyalım.
ben Veysi Özdemir. Ee, bu işe ben iki bin birden beri başlamışım. beş senedir de Merter'in esnafıyım. Ee, neler yapıyoruz?
Neler yapıyorsunuz?
Kot pantolon e, yapıyoruz. E, üretip, e, e, kaliteli üretip e, müşterilerimize sunuyoruz.
Peki e, iç piyasaya mı gidiyor bu güzel ürünler yoksa yurt dışına mı çıkıyor?
Yurt dışına da çıkan var, iç piyasada da çıkan var.
Nerelere gidiyor?
Arap ülkelerine gidiyor.
Orta Doğu'ya.
Orta Doğu, Orta Asya, Afrika ülkelerine, Somali, e,
Peki neden tercih ediliyorsunuz? M R D Denim'in farkı ne?
kalite ve ucuz.
Yani kumaş kalitesi mi yoksa e, farklı tarz modelleri mi?
Hem kumaş kalitesi, farklı tarz var, e,
Dikişi, kalıpları.
dikişi, kalıpları.
E, gerçekten e, elinize aldığınızda kot gibi değil, yumuşacık.
Aynen aynen.
Değil mi? Özel üretim.
Evet evet, özel üretim, özel yıkanması, özel kumaşı, fabrikasına kadar arkasında olduğumuz bir ürün.
Hangi aşamalardan geçiyor peki ürünler?
İlk önce fabrika, kumaş fabrikalarından alınıyor. Kesimhanede kesiliyor. Atölyelerde dikiliyor. Sonrasından e, yık, kot yıkamasında yıkanıyor. Ütülenip, paketlenip, düğmesi, perçini orada takılıp nakliyeyle buraya geliyor.
Kontrolleri yapılıp showroom'a geliyor. E, sonrasında da müşteriye teslim oluyor adrese. E, peki sadece toptan mı satışlarınız?
Evet, toptandır sadece.
Perakende yok.
Yok.
Peki kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz?
Üç kişiyle.
Toplamda üç kişisiniz.
Aynen.
Ee, üretim yeriniz de var, değil mi ayrıca?
Evet, üretim yerimiz de var.
Peki Mehmet Bey, bu sektörde on sekiz yıldır e, hizmet veriyorsunuz. E, son dönemlerde yaşadığımız bu pandemi süreci sizi nasıl etkiledi?
İşin doğrusu e, etkiledi ama öyle çok da aman aman bir etkileme olmadı diyebilirim. Yani yüzde otuz, yüzde kırk buna da çok şükür bir işimiz düştü. Ama çok mu etkilendi? Allah'a binler şükür olsun, çoluk çocuğumuza ekmeğimizi götürebildik. İnsanlara da elimizden geleni yapabildik. İşlerimize, çalışanlarımıza, üreti, üretici olarak bize, fason olarak çalışan insanlarımıza elimizden geleni yaptık diyebilirim.
Ne güzel, ne mutlu size. E, peki şu anda tam olarak Merter'in e, neresinde?
Merter'in tam olarak tam e, Merkez Camisi'nin tam karşısında Merter'in en güzel de A V M'lerinden Merter A V M'nin içindeyiz.
Evet, zemin kattayız efendim. E, M R D Denim'i kolaylıkla bulabilirsiniz burada. E, peki neler hedefliyorsunuz sektörünüzde? E, hedefinize ulaştınız mı?
Hedefimiz yoktur diyebilirim. Çünkü hedefimiz ee, niye yoktur diyeceksiniz. Ya hedefimiz çoluk çocuğumuza bir ekmek götürebilmek. Şu anda da çok şükür onu da götürmüşüz. Hedefimizdeyiz. Ha, bunun başka bir hedefi olabilir mi? Bütün de kendi ilk önce ülkemize, komşumuza ve bütün insanlık adına bütün dünyaya yapabileceğimiz bir şey varsa o bizim öncelik hedefimizdir. Ama bunu başarmak için belli bir zaman aşamasından basamak basamak e, gitmek için bir çaba harcayacağız.
Muhakkak.
Evet.
Ee, biz de size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, Mehmet Özdemir'i tanıdık efendim. M R D Denim'e konuk olduk. Merter'deydik. Merter A V M'ye geldik. Ee, sizleri de alışverişe bekliyoruz. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.